Ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir rank maçıyla beraberiz. Sağ altta canım chatim. Yine yanımda Godlike, Bodov, Shoxel ve chatimden Eymen kardeşimle beraberiz. En son kafe haritasına 4-2'lik bir win almıştık. 17 puan vermişti. Şimdi de Clubhouse'dayız.
Protect the bombs.
Thatcher, Mira, Azami Dokkaebi de banlanmış. Nilüfer hoş geldin kral. Selamlar. <clears throat> Ben keşke castle'ları koymaya başlasaydım. Bir tık sıkıntı olacak.
Be advised, Op 4 has found
Ay YouTube be. YouTube ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Mutlu musunuz videoların gelmesinden?
10 seconds remaining.
Aynen Ethem abi. Kesinlikle olursun muhtemelen. Şu oyuna girmek istiyorum ama taktiksel olduğu için öğrenmeyi üşeniyorum.
5 seconds.
Videolarımı izle kral.
Bomb located by Op 4.
Alışırsın hızlıca. Ethem abi dün laf attın attın gittin yattın uyudun. İnsan bir gidiyorum ben iyi geceler falan der en azından. Ofis kapısına da atıyorum. Daha sürer gibi yayın. 2 saat yapmışız, bayağı az çünkü.
Before.
Offset. Çatı var. Perfect. AC Breach açıldı.
Tamam.
Ofis var hala. Bir yerde drone'u var bu çocuğun ama nerede bilmiyorum.
Peşte vardı bir tane aldım.
Ofisin içinde varmış.
Camlarda var. Cam atmadım.
Nerede?
Aşağıda herhalde. Godlike konuştuysan sesin gelmedi kral.
Aa, garajda var Catwalk.
Eş charge'ı attı saçma sapan bir yere.
Değil yedim. Bu ne abi?
Bir tane de construction camı var bu arada.
Castle açıyor.
Castle açılacak. Açıldı mı hatta?
Açıldı site. Castle'lar açıldı.
Garaj öldü.
Helal.
Rappel bir tane CC'ye.
Spot diyorum ama ben de.
Bir tane daha vardı. Drone haberin olsun.
Main stairs, main stairs.
Main stairs.
5 öldü.
Raid atıyor main stairs.
Main stairs yakın. Flash'ladı. Pushluyor. Hallway, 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 hallway.
Atladım main'e.
Geldi hallway.
Bathroom girdi.
Tuvalette.
Bathroom'a girdi.
Ne bu ne lan?
Bana bakıyor. Hala bana bakıyor. Flash attı.
Camda, camda, camda.
Jim galiba.
Cam var bir tane.
Diğeri breach'te. Breach var, breach.
Bridge ve cam.
Ah be, girmiş ya.
NT be.
All friendlies were eliminated. Failure.
8 vuruş, 9 vuruşta kırılıyor. Ben 8 bıraktım. Kırarım geçerim diye de Reinforce açmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne oldu?
Abi fan düştü bir anda, korktum.
Ha.
<laughs>
Sabah 6.30'da uyanması gereken ben, reembey yayını var diye uyumak istemeyen ben. Vallahi bugün biraz geç açtım. Kusura bakmayın, bugün niyeyse hiçbir şey yapasım gelmedi. Yattım uyudum ya. Bir yıldır oynamıyorum. Hayır. Düdü düdü dü. Hatch yerine bedroom rotate atsa alacaklar round'u. Allah Allah Ethem abi, öyle miymiş? İyi geceler. Tamam Van Griff. Daha erken açarım.
Eşlere gidiyorum.
Zalep hoş geldin, selamlar. <clears throat>
Buraya için alacak mısın Emre?
Alırım.
Ben alırım bunu.
Okey.
Church'a atacağım ben de o zaman. Reinforce.
Ben de yardım.
Otrina 10. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim kral.
10 seconds remaining.
10 koca aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
5 seconds left.
Var ol.
You must protect the bombs from being defused by Op 4.
Doğru diyorsun Efe.
Blue Rush koktu bu arada.
Bana da öyle geldi. Rappel attı Emre galiba. Yanlış mı duydum? Buraya dikkat.
Garaj kapısı hızlı açıldı.
Garaj kapısı. Uzaktan açıyor ya.
Şeye toprağa bir barikat mı atsak ya? Maverick falan girmesin.
Olur.
Stok girmiş olabilir. Ben saldım Adam'la.
Garajı saldınız mı?
Yok, garajı salmadı.
Üste basıyorlar. Full clear. Kanksın.
Nuclear mı?
İnanılmaz.
Oha.
Evet, bunlar bir tryhard ya.
Karşıda Heroic'in bence koçu var.
Ama iyi oynuyorlar.
Murat abi arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Hı hı. Öyle hissediyorum. Çünkü ben Heroic
Oil pit, oil pit atladı galiba. Drone geldi ama oradan.
İnşallah.
Atlamamış.
Nerede şu an?
Emre bir drone daha var Allah. Atacağım heal.
CC.
Dur dur.
Okey. Flores drone'unu aldım.
Blue'yu açıyor. Oil pit mi?
Low HP Flores. Aynen.
Abi yok, ben vuramıyorum şu an.
Main stair'den flank atarsınız belki. Bar boş.
Emre sana
Ama top
Kitchen'a içlik.
istiyorsan.
Gidiyorum.
main duydum Emre. Bar, bar. Bar Maverick Kemal aldı. Maverick de içi atacak.
Yok sayılır mı şu an?
Biri de coverlıyor ya.
Blue duydum.
Toprak var.
Allah Emre biraz.
Blue öldü.
Evet.
Şeye biraz vurdum. Baka. Öldü bak. Toprak vardı bir
Hibana
Main stair
tane.
da var.
pushluyor biri.
Motorcycle.
Flores mi öldü belki?
Hayır, bak öldü.
Bilmiyorum kanka. Oil pit tarafındakini vurdum.
Tamam, Flores o.
Maverick bir can. Bu arada Maverick harbi bir can.
Be advised, Op 4 has
Tamam, ben çok hızlı bir flank gidiyorum, bekleyin.
Yukarıdan vuruyor, yukarıdan vuruyor.
Çok hızlı bir flank gidiyorum. Sadece hayatta
Kanka.
Tam kitchen içinde teki.
O da bu arada custom'da açık var hiç.
Bırakabilirsiniz. Hatch'e gidiyorum zaten.
Dil kaldı mı?
Var bir tane var.
Atabilecek mi oradan dikkatlice?
Moto içindeler.
Bir canı var onun. Onun bir canı var bu arada.
Moto içi atlayınca atlayacağım ben de.
Main var.
Main stair.
Bak koştu koştu. Main koştu.
Main stair moto edge.
Öldü.
Op 4,
Öldü helal.
Aa, çok güzel.
Nice, çok iyi kaçıyor.
friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<clears throat> Mesajı yok kral ya. Karakterler tek speed harici 3 speed harici diğer operatörler pistol şeklinde daha hızlı koşar. İyi geceler İhsan Kral, görüşürüz, bay bay. Kayıt devam edebiliriz ya chat burada. Adamları güzel oyalıyoruz. Pat pat vuruyoruz da. Rana. Telefon check edelim.
Secure the bomb.
Aynen. Got like name who's ya. Allah Allah.
Drone değil.
Shazam.
6 ay mı oldu?
10 seconds.
<laughs> Kral teşekkür ediyorum. İkinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler Şazam.
5 seconds and counting.
Hoş geldin. Sağlık olsun kral.
Bomb location secure.
Keşe drone girdi.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Geri çıktı çıktı o.
Tamam.
Şuradan çıktı gördüm.
Bir Rappel var. Garaj şu.
Emre sen orada bayağı bir şey yiyeceksin gibi. Ben garajın altına iniyorum ya.
Nomad var.
Ben de Adam çıkacağım.
Şey, Nomad. Şeyde bekliyor bu arada. Base'de bekliyor. Base'e attı.
Top oynayabilirim.
<clears throat>
Warehouse üstü çıkıyor ya orada.
O orada bekleyecek bu arada breach açtıktan sonra da.
Ben de beklerim.
Main var bu arada.
Öldü bir.
Nice.
Nice.
Evet çok iyi.
Bak öldü galiba ya. Ya da eş mi anlamadım ama.
Cam geldi herhalde.
Emre nerede biliyoruz mu?
Stok giriyor. Stok giriyor.
Şeyde base'den tutuyor ya.
Stok girdi büyük ihtimalle.
Görüyorum arka ince.
Cam var. Nade atabilir bana.
Biri breach'i drone'luyor.
Aşağıda stokta olabilir ha. Neyde dikkat et.
Aşağıdan nade atıyor. Aşağıdan stokta.
Pushlayamıyoruz haberiniz olsun. Pushlayamıyoruz.
Stokta nade atıyor.
Emre açıyorum burayı.
Garajda aç aç.
Aga ne drone getirdiniz ya?
Sayda bir var.
Claymore koydu.
Çatıda.
Tamam. Yine drone.
Breach'e çıktı biri.
3 çatı var. 3 çatı.
Bridge kapalı ya. Rahat rahat oynayalım.
Ofis hatch'e gelecek.
Cam öne atladı teki.
Hı hı.
Tamam.
Kameraya bakıyorum.
Vuruşa bak abi.
Çok iyisin.
Oğlum kafa niye gitmiyor? Ben vuruyorum niye gitmiyor, o bana vurabiliyor.
Garaj cam varsa baksana da beyler.
Garaj camera bakıyorum. Abi 20 saniye sadece camdan.
Ah. Konsantre gel.
Camdan bir de kapıdan geçeceğim.
Ya yapma, nasıl ölmedi ya?
Diğeri de stairs çıkıyor.
7.
Helal.
Time expires in 10 seconds.
Diffuser düştü. Ne düşmemiş?
Op 4 has placed the defuser near a bomb.
Ay.
Destroy it.
Impact'ı da öldürebilirsin.
Op 4, last operator standing.
Nice.
Helal be, eline sağlık.
Nice. Helal be.
Helal.
Eyvallah.
Nice.
Disable the bomb defuser. Good work. Mission successful.
Alpas Fury 4. ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum 4 aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler, var ol. <laughs> Merke neymiş lan Komalon'un. Emir attık bunu al. Genetik kick. Helal, çok güzeldi.
Eyvallah. <clears throat>
Altısa şu grimli pushlayak mı Emre'ye? Sakin gibi.
Olur. Olur.
Yukarıysa ofisten Amaru Rush atacağım. Karşının mental breakdown'u iyice çökertelim.
Okey. Altısa şey yapalım. Ben stock açıp grim atacağım. Siz de OLP ile Blue yürüyün.
Günaydın Yomikas, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Japonya adam. Chat bol bol tebrik yolluyor bu arada.
Bu yedi bende.
Godlike adam.
We need to locate a bomb.
Solda kadar.
Efendim?
Chat helal olsun falan filan diyor. Aklında bulunsun.
Eyvallah, sağ olsunlar.
Çevre ses çok fazla geliyor ya. Onu nasıl düzeltirim? Nasıl yani? Öyle, Night mode'da oyna oyun modunu.
Alt kat.
Alt kat mı? Okey.
Advised your drone has located a bomb.
Hı hı.
Ben stock açını açacağım. Bir ana kapı kalsın. Diğerleri de OLP gibi yürüsün.
Ben toprağı açacağım.
Ha, toprak da olur.
O zaman ana kapı ben mi kalayım?
Insertion in
Ne miyim kral?
Tamam ben kaldım.
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Kayıt var ama.
Evet.
Blue'yu atmaz ya.
Doktorları da var. <clears throat>
Blue için atacağım.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ya takım oyunu mu yapayım, solo rush mı yapayım? Bir hatch'i açabilirim yani.
4'e 4'ten girsen çok iyi olur. Ve ikinci şu an açma.
Tamam.
Volk var. Dikkat edin.
So Adam var Emre, Adam.
Okey ben camdayım. Şey kapıdayım.
Şurada.
Bakıyorum ana kapıdan.
Hı hı.
Tamam, açıyorum içi.
Kanka Blue'da cam var. Şurada bir tane adam kamera bakıyor.
Açamam.
Dikkat edin. C4 var şurada prep'le. Bir tane de Mozzie var.
Ama I dead.
Nice.
Tamam, girebiliyor muyum belki?
Helal.
Atıyorum.
Yürüyorum kanka.
Kayıt spotta.
Attım.
Öldü. Aa, Church'tan vurdu.
Biri daha öldü.
Church'tan vurdu. Çok iyi. Beni kaldırırsın side'a geçip. Emre.
The defuser is no longer in your possession.
Moto moto moto. Can. Değil can.
Main'de teki. Ben kaldıracağım.
Büyük ihtimalle var.
Last Macer, Macer.
O vurdu beni.
Ölmeyin ölmeyin. Sıkıntı yok.
Motorcycle ya.
Defuser bizde değil bu arada.
Motoda adamı pushlayın ya.
Evet.
Aynen nice, çok iyi.
Helal.
Op 4 neutralized.
Nice rush takım.
Nice nice.
Have a good night.
Nice, nice, nice. İyi ne olsun, okul iş öncesi senin yayında mutluluk depolamaya geldim. Hoş geldin kral, iyi dersler şimdiden. Hardcore gameplay ya bu takım istiyor yani. Aa, şey yani win'i.
Hardcore mu? Tamam çektim Blitz'i.
Gene aldım Amor'u, baktım eğer şeyse döndür.
Tamam çektim o zaman Blitz'i.
Vulkan mı normal mi?
Abi ama Goat ya Grim.
Champelo.
Grim yeni main'im.
İyi çarpmış ya.
Godlike Champ 200 2749'uncuymuş. Ben Diamond 1'im, beni zaten biliyorsunuz.
We need to locate a bomb.
Tipsy Champ ama şu an Plat 4 diye hatırlıyorum. Bodolf Champ 2432'de. Bir de Shoxel, o da 1025'miş. Shoxel kasmış bayağı.
62 puan.
Godlike nereli diye soran var. Ha, gene aşağısı.
Türkiye, Bursa.
Bursalıymış. Bu çocuk Türk mü?
Yine alt. Burada ne yapsak ya? Castle getirmişler. <laughs> Aynısını yerler mi?
10 seconds to insertion.
Yerler.
Bilmiyorum
Ya da
Kanka yerler
ki.
ben Ying aldım.
bence ama.
4'ten pushlayın.
Tamam, gene açarım toprağı.
Insertion in 5 seconds.
Ben kitchen'dan atacağım Ying'leri.
Ben gene öyle istiyorsun pushlayabilirim.
Locate
Ha şu.
Yine Rook. La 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 la. Çok iyisin be.
Injure öldü.
Nice.
Sipere yaptım, bekle. Aa, bu ne, bir daha var.
Senden spawn atıyor ha.
Şey merdiven.
Scope mu?
Buradan. Burayı kim kırmış?
Oraya adam kırdı ama merdiven muhtemelen.
Allah Allah. Niye böyle bir şey yaptı ki?
the bomb.
Siz 4 kişisiniz de Diffuser da alın.
Gideceğim kanka ben de.
Nice oğlum.
Drop the defuser.
Solis öldü.
Diffuser da alsana bak.
İçeriği drone'luyorum bir.
Alayım dur.
Aa, toprakta bir kişi var. Smoke toprakmış.
Defuser has been recovered.
O toprağı tutarsa zorlar.
Tamam, geri kaçmış, geri kaçmış. Bayağı
Toprağı alırsınız
Oraya ulti atacağım ben.
geri kaçmış.
side'ı Ying'lerim.
O tekrar geldi. Oyalıyorum, aklıyla oynuyorum onun.
Castle açtım ya.
Ben defuser'ı bırakıp düşüyorum o zaman.
AK'de dikkat edin, size bakıyor.
Abi.
Öldü.
Flashlıyorum
Bir
Tamam, toprak vardı.
side'ı.
tane daha blue var. Blue var.
Toprak, toprak. Üçleyelim IQ.
Blue var.
Side'ı flashlıyorum, side'ı flash.
Smoke'tan yürüyelim. Geldim.
Bir tane blue var.
İçeri geçmiş. Bekle, ben hemen bir drone'dan bakacağım. En köşede, en köşede kör.
Engineer
Geçti körlüğü. Diğeri de koridordu. Site'da A'da spot. Blue'ya geçti.
Nice.
Blue'da, Blue'da.
Bu ne?
Church değil mi beyler ya?
Ben nice shot.
Nice, good job.
Nice.
Nice.
Op 4 eliminated.
Helal takım. Çok iyisiniz.
Friendly.
Fena taşıdım.
Godlike abim Goat şu an ya. Çok iyi oynadı.
Aynen.
Eyvallah. Öyle öyle.
Aleykümselam MBF.
Ha, Godlike atıyoruz, Grim Ink vuruyor ya.
Abi Champs'ın 19 verirse 19 vermez kral ya. Yine ya 16 ya da 17 verecek. Muhtemelen bir maç daha atacağız diye tahmin ediyorum. Nice closet, see you diyor bak. See you bro. Have a good night. Cry more. Aynen abi 16 verdi. Eğer diğer maç YouTube win alırsak şampiyonuz. Bakalım diğer maçımız ne olacak? Olabilecek miyiz? Artık tırnaklarımızla kazıya kazıya 16-15 ala ala ilerleme kat edebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.